Sus. Hadi, hadi.
Hazırız.
Mutlu yıllar King!
Mutlu yıllar King!
<laughs> Buna inanamıyorum. Hatırladınız ha?
Senin doğum günün dostum.
Bizden ne istersen iste.
Ne istersen.
Hepsini yapacağız.
Hey, kamp yapmak istiyorum. Çok teşekkür ederim çocuklar. Gitmeye hazır mısınız?
Düşmanla kamp.
Hey, kalamar sandviçi ister misin? Biraz enerji almak için çok iyidir.
Sorun nedir Hawk? Kalamar dilini mi yedi?
Belki de kamp yemeğini sevmiyordur.
Kamp yerinden nefret ederim, çamurdan nefret ederim, böcekten nefret ederim ve hepsinden daha çok kamptan nefret ederim. Neden bunu yapıyorum?
Çünkü benim doğum günüm ve kamp yapmak istiyorum. Eğlenmeyi deneyebilir misin lütfen? Evet, mavi çamları görmenizi çok istiyorum. Onlara bayılacaksınız. Ben daha çocukken ben ve kardeşim her patikayı ve kayayı ezbere bilirdik gerçekten.
Hey, bu Bay Lee'nin eski villasına giden yol değil mi?
San Solomon mu? Evet, ama o gittiğimiz yerin çok uzağındadır.
Burası ulusal bir parka benzemiyor çocuklar.
Resmi giriş tepenin diğer tarafındadır ama ben ve kardeşim bu arka girişi keşfettik. Bir hafta sonu yetecek büyüklükte.
Mekanik elbiseni mi getirdin?
Hey Hawk, bu doğaya dönüş olacaktı. Hatırladın mı bunu?
Yani durmaksızın bir uçuş yapabilecekken neden patika yolda terleyeyim? Sizinle tepede buluşuruz, tamam mı? Oh evet!
Bu köprünün sağlam olduğundan emin misin?
Şaka mı yapıyorsun? Kaya gibidir. Tam çocukluğumdaki gibi.
Şark, sen çok ağırsın. Dayanamıyorum. Şark! Şark!
Oh, kim kurtarır?
Ah dostum, çok teşekkür ederim. Kalamar sandviçinin geri kalanını sen alabilirsin. Hadi al.
Sandviçi bırak yoksa ben seni bırakırım, tamam mı dostum?
Tamam.
Evet.
Merhaba. Biraz yardım mı?
Ah, eski gölete bayılacaksınız. Ben yüzmeyi burada öğrendim.
Evet, birazcık yeşil gibi sanki, değil mi?
Hatırladığımdan biraz daha yeşilce ama su temizdir. Size göstermemi ister misiniz?
Ah, kurbağaların öksürdüğünü bilmiyordum.
Hey, etraftaki bu böcekler de nedir?
Ne böceği?
Aa, ay, orada öyle durmayın. Lütfen biri bana böcek spreyi versin. Hadi lütfen. Lütfen. Al, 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 al. Kendimi spreyledim, kör oldum.
Ve biz kamp yapmayı sevdiğini sandık.
Aa! Ne? O nedir?
Orman canavarı dostum.
Evet, bu harika değil mi? İyi dostlarım, sıcak kakao, kükreyen ateş. Bunların hepsi bana geçmişimi hatırlatıyor, evet.
Eksik olan ne biliyor musunuz? İyi bir kamp ateşi korku hikayesi.
<laughs> Ben biliyorum. Gerçekten çok korkunç.
Hayır, hayır, hayır. Unut bunu, tamam mı? Dijital müziğin ve cep telefonu kapsama alanının olmadığı ücra bir yerin ortasında korku hikayeleri dinlemek istemiyorum ben, tamam mı?
Ama bu tamamen mükemmel. Ve her kelimesi doğru. Ve aslında bu parkta meydana geldi. Buna çok benzeyen bir gece. Dostum daha başlamadım bile.
Bir sinek burnuma girdi. Bir sinek burnuma girdi. Ay, aa, aa, aa.
Tamam. Şimdi buna çok benzer bir gecede bir grup kampçı tam bizim gibi tam da buraya çadırını kurdular. Ama tesadüfi olarak korkunç bir orman canavarını rahatsız ettiler. Canavar kampçılara saldırdı ve başlarını çalmak için karanlık güçlerini kullandı.
Benim korkmam mı gerekiyor?
Hayır, korkman değil, ürkmen lazım. Çünkü bazıları o kampçıların hayaletlerinin kayıp başlarını durmadan arayarak hala bu ormanda dolaştığını söylemektedir. Ve hayaletler çaresiz durumdalar. Bir baş istiyorlar. Herhangi bir baş. Hatta, hatta seninkini.
Ay, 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 ay. Kes şunu, tamam mı?
İyi hikayedir demiştim.
Bu benim doğum günüm için tam da istediğim şey. En gözde yerimde, en gözde dostlarımla eğlenmek. Hey, belki de tam olarak hatırladığım gibi değil. Ama en azından birlikteyiz. Güvendeyiz ve kuruyuz.
Kuruyduk.
Tamam, en azından hala birlikte ve güvendeyiz.
King, Axel.
Kalkın çocuklar, hadi yürüyüş için harika bir gün.
Kamp yapmak gittikçe daha iyi oluyor değil mi? Eğer fırtına bütün patikayı çamura dönüştürdüyse nasıl yürüyeceğiz?
Oh, boş ver. Biraz çamur kimseyi incitmez. Ya, oh. Aha.
Kimse kıpırdamasın. Bir fikrim var.
İki sörf mü getirdin?
İyi yapmışım değil mi? Kim çamur sörfü istiyor?
Bir puma. Vay canına. Şunun iriliğine bakın.
Sonra hayranlık duyalım, tamam mı? Buradan biraz uzaklaşınca.
Ha, sakin ol. Muhtemelen o bizim ondan korktuğumuzdan daha çok korkmuştur.
Hayır, seni temin ederim ben ondan daha da çok korktum. Ay! Ay! Ay, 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 ay. Ah, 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 ah.
Panter izinden çok büyük ve şuradakilere bakın. Sanki bir gergedanınki gibi görünüyor. Anlamıyorum çocuklar. Fark ettiniz mi? Başka bir kampçı veya kamp ateşi de görmedik. Ulusal Park'ta bir hafta sonu ve burada sadece biz varız.
Evet haklısın. Şüphe yaratıyor.
Ben etrafa bakacağım. Yeah!
Tamam, itiraf ediyorum. Bir pumanın saldırısına uğramak çok kötü bir şey. Ama olumlu olmak zorundayız değil mi çocuklar?
Olumlu mu? Sen çocukken pumaların saldırısına uğramanın mutlu anılarına mı sahipsin yani? Ha, söyler misin?
Sakin olun çocuklar. Tabii pumalar ürkütücü olabilir. Ama bu yaşayanların pembe tırnaklarıyla beslenen zombi pumalarla kıyaslanınca hiçbir şey kalır.
Zombi olan sensin. Uzaklaş benden seni pis zombi. Ben gidiyorum. Bu hafta sonu tam bir felaket oldu. İnanamıyorum. Korkunç.
Belki de sen hiç gelmemeliydin.
Ne dedin sen, ne dedin?
Aha. Aha.
King!
Ya, ya,
<laughs>
Mavi Çamlar Ulusal Parkı güvenlik nedeniyle kapalıdır. Neden tenha olduğu şimdi anlaşıldı.
Ha?
Ya! Hey, sen park koruyucususun.
Ve sen de yasayı çiğniyorsun. Park kapalı, bilmiyor musun? Senin burada olmaman gerekiyordu.
Çok üzgünüm. Biz arka yoldan geldik. Yani kapalı olduğunu bilmiyorduk. Neden kapandı peki? Hiç anlamıyorum.
Beni izle. <clears throat> Parkta başıboş dolaşan büyük hayvanlar olduğu haberini aldık. Sonra vahşi doğa otomatik kameralarından biri bunu kaydetmiş. Hayvan uzmanları buraya gelip onu bulana ve yakalayana kadar park kapalı kalacak.
Demek her yerde tuhaf izleri bırakan buymuş.
Bunları da bulduk. Onlar döküm demirdir. Ama onları her ne giyiyorsa tamamen çiğnemiş.
Onları nerede buldunuz?
Tam burada. Bay Lee'nin villasına giden patika üzerinde.
Bay Lee mi? Ama onun San Salomon villası buraya yakın yerde değil.
Lee gibi zengin bir adam, San Solomon'la Mavi Çamlar arasındaki bütün toprakların sahibidir. Çalışanlarla buluşmak için Landmark City'ye gidiyorum. Bu işin köküne ineceğiz. O zamana kadar güvenli bir yere gitsen iyi olacak.
Evet ama arkadaşlarım hala orada. Hayır, gidip onları almam gerekiyor.
O zaman özel bir korumaya ihtiyacın olacak. Bu anormal tehditlere karşı geliştirildi. 30 metreden bir sineği vurabilecek şekilde sakinleştirici bir enerji ateşler. Arkadaşlarını hemen bul ve en kısa zamanda parktan çıkın.
Biliyor musun, ben daha çocukken bir bakıma kontrol dışıydım. O zaman babam beni buraya getirdi. Bu beni değiştirdi. Buranın insanlar üzerinde böyle bir etkisi vardır. En azından vardı. Üzgünüm. Sanırım sizi buraya getirerek hafta sonunuzu berbat ettim.
Hafta sonumuzu berbat etmedin. Hey, birkaç şey planlandığı gibi gitmemiş olabilir ama bu eğlenmediğimiz anlamına gelmez. <laughs> Örneğin Şark harika vakit geçiriyor.
Dünyanın başka bir yerinde böyle bir gün batımı bulamazsınız.
Hey çocuklar, başımız dertte ve Lee bu işin içinde. Şunlara bir bakın.
Lee olduğundan emin misin? Çünkü bunlar Rekombo'nun yaptıklarıyla aynı türde.
Rekombo mu? O manyak herif beni bir canavara bağlamayı denemişti.
Haklısın. Hadi Hulk ve Shark'ı bulalım.
Onlar nerede? Saatlerdir ortada yoklar.
Belki de kötü orman canavarlarına kurban oldular. İnsan yiyen hayalet ağaçları hiç duymuş muydun dostum?
Yardımcı olmuyorsun, tamam mı?
Hey, hadi sakin ol dostum.
Hı?
Eminim iyidirler. Ben sadece şaka yapıyordum. Ormanda hiç hayalet yok. O yoksa var mı?
Axel, Linus, King. Ha? Şark ve aptalca hikayeleri. Beni paranoyak yaptı. Hı? Ne, çadırımız neden sushi gibi kokuyor acaba?
Çünkü yemek artıkları sırt çantamda ve eğer onları dışarıda bırakırsan hayvanları cezbeder dostum.
Aa,
Eğer uyumayı düşünüyorsan hayalet savarla spreylenmen iyi olur.
kes şunu! Harika, artık hiç uyuyamayacağım. O da neydi? Axel, sen misin? King, Linus, İnsan yiyen hayalet ağaçlar mı? Aa!
Hey, çadırlarına ne oldu?
Dağılın.
Oh!
Ne oldu? Şark nerede?
Canavar o gerçek bir sürüngen, hayır kaplan, gergedan, canavar. Şarkı yemiş olmalı.
İzler ve ağır bir şey sürüklüyor.
Çadır. Şark hala içinde olmalı.
Hazırlanın. Ama biz hiç alet getirmedik.
Birimiz getirdi. Ben yüksek yola gidiyorum çocuklar.
Biz de aşağı yola gidelim. King, önden git. Sen daha iyi izcisin.
Uhu, evet. Ben gece görüşünü, mikrodalgayı ve ısı sensörlerini deniyorum. Hiçbir şey göstermiyor.
Evet, denemeye devam et.
Hiç anlamlı değil. İzler burada bitiyor.
Çocuklar, ısı sensörleri bir şeyler gösteriyor. Çok, çok, çok zayıf bir sinyal. Hemen altımızda. İnanılmaz bir şey.
Gördüm onu.
Ne? Dostum fermuar sıkıştı.
Hey çirkin! Devam et.
Shark!
Hawk hala içeride.
Hawk! Hawk orada mısın?
Hawk, sakinleştirici enerji geliyor. Hadi, hadi.
Kötü hissediyorum. Mutant bir hayvan olmak istemezdim.
Tam da adadaki gibi. Bu Rekombo'nun işi olmalı.
Bu adı biliyor gibi görünüyor.
Ama bu anlamlı değil ki. Eğer onu Rekombo yaptıysa neden Lee'nin toprakları üzerinde?
Hey, Lee'nin yerindeki o hayvanları hatırladınız mı? Bu şey hepsi bir araya getirilmiş gibi görünüyor. Belki Lee ve Rekombo ekip oldular.
Hey, biliyor musunuz? Kamp için hala harika bir gün. Lee'den söz etmek yerine neden hafta sonunun tadını çıkarmıyoruz ha? Söyler misiniz?
King haklı. Koca ulusal park tamamen bize ait çocuklar.
Bu doğru değil. Parkı paylaşmak zorundayız. İnsan yiyen hayalet ağaçlarla.
Ha dostum, yine mi onlar? Birinin bana ihtiyacı olursa bir otelde olacağım. Oda servisine sipariş vereceğim.
Hey,
Hey, bizi bekle.
Bizi de bekle, biz de geliyoruz.